Fıtır sadakası ne demektir ve hükmü nedir? Kıymetli kardeşlerim, kelime manası olarak fıtır iftar etmek demektir. Yani orucun nihayete ermesi manasındadır. Bu nedenle bayram günlerine yevmül fıtr ifadesi kullanılmaktadır. Sadakayı fıtır ifadesindeki fıtır kelimesinin manası yaratılış olarak burada kastedilmemektedir. Burada kastedilen artık orucun nihayete erip bayram günlerinin gelmesi demektir. Ramazan ayına, Ramazan bayramına ulaşmış olan, mükellef olan ve hali vakti yerinde olan her bir Müslümanın vermesi gereken sadakaya sadakayı fıtır ifadesi kullanılır. Bundan dolayı durumu müsait olmayan, maddi sıkıntıda olan veyahut da mükellef olmayan kimselerin sadakayı fıtır vermeleri onlar için şart kabul edilmemektedir. Bir babanın çocukları için, yani buluğ çağına ermemiş olan çocukları için fıtır sadakasını ödemekle yükümlülüğü yine söz konusudur. Dolayısıyla mükellef olan bir kimse kendi eli altında bulunan, kendi nafakalarıyla, kendi geçimleriyle birinci dereceden sorumlu olmuş olduğu her kimselerin adına aynı şekilde fıtır sadakasını vermesi gerekecektir. Hüküm olarak ise sadakayı fıtır vacip hükmündedir. Dolayısıyla nisap miktarı diye tabir etmiş olduğumuz, hatta yine bazı kaynaklarımızda bir senelik ihtiyacının dışında, yani bir senelik nafakasının dışında hali vakti yerinde olan her bir Müslümanın sadakayı fıtrı vermesi vaciptir. Toplumumuzda bilindiği üzere her bir şahsın vermesi mecbur değildir. Hali vakti yerinde olmayan, ihtiyaç sahibi olan kimselerin sadakayı fıtrı vermeleri şart değildir. Sadece şart olan mükellef olan ve hali vakti yerinde olan Müslümanlar içindir.